Merhaba dostlar. Bu videomuzda Azize ismini analiz edeceğiz. İsmin Arapça harflerle yazılışı ayın, z, y, z, h harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 99'dur. İsmin ebcedine göre esması ya adlu esmasıdır. İsmin ebcedine göre değeri taşı necef taşıdır. Azize isminin uyumlu isimleri Şakir, Murat, Şaban, Muammer Arif gibi isimlerdir bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder sağlam bir iradeyi gösterir ama biraz bu insanlar böyle Hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder birden fazlaysa Eğer a harfi e, macera sever sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. E, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Muazzam bir güç, efendim, muazzam bir enerji vardır. Ancak değerli kardeşler, bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İç güdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar. Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar. Ve genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler. Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi. Peri biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler. Yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerim pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar. Efendime söyleyeyim, maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmellikçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar, seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim, biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz, çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmellikçi yapılarından dolayı. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal Karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazıları kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda ve hemen hemen %90'ların da böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar.